Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Şimdi ve bu Roblox'a girmeniz için bu V P N, Turbo V P N'i yazıyorsunuz. Tavşan gibi bir şey çıkacak. Şimdi zaten Roblox V P N yani her yerden açabilirsiniz Turbo'dan. Şimdi şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu tavşan koşan şey. Tamam mı? Ondan sonra şimdi bekleyeceksiniz hazırlıyoruz diye. Şimdi açılmasını bekleyeceksiniz. Ve şimdi ama reklam geliyor, kusura bakmayın. Ama reklamla iyi bir şey yapabilirsiniz yani reklamla açılıyor bu zaten. Yani yalan değil. Yani bunu siz de öğrenin, yani yalan değil. Yani yalansa da öğrenmeyin. Yalan değilse de öğrenmeyin. Gösteriyorum. Hazır mısınız?
Ben de güneşli Allah'ın
Ay dur bir dakika ya, Google'a girdim yanlışlıkla. Bir dakika. Lan Google'a girdin mi be? Arkadaşlar kusura bakmayın, burası Google. Ama merak etmeyin, tur, tur, lan Turbo V P N'den çıktı. Heh. Bakın bak şu V P N, tamam mı? Bak o V P N. Bak şu. Şu tavşana tıklayınca V P N açılıyor, bağlanıyor. Bu da tavşan koşacak direkt. Şimdi bak şimdi tıklıyorum. Tamam mı? Koşuyor bak tavşan. Şimdi koşuyor, koşuyor, koşuyor. Şimdi tavşan koşuyor kadar. Tamam mı? Şimdi tavşan koşmasını bekleyeceksiniz ve bağlandı diyor. Ve şimdilik ve ama süresiz bir V P N. Turbo V P N'i bir süresiz ama yani süresiz reklam geliyor bazen. Yani reklamlı siz de yapabilirsiniz. Bakın açıldı. Şimdi ve Roblox'a girmeyi deniyorum. Bakalım ne olacak. Şimdi, <clears throat> şimdi benim yani e, şimdilik ve Roblox'a girebiliyoruz. Şimdilik ve bunu deneyin. Bak şimdi. Bunu deneyin. Bak şu Turbo V P N'i deneyin. Görüşürüz. Bay bay.